İyi turşu limonla mı kurulur, sirkeyle mi? Yılların tartışmasına yalnızca kaya tuzuyla kurulan probiyotik turşu da eklendi.
Ne sirke, ne limon. Turşu yalnızca kaya tuzuyla yapılınca faydalı dedi. Yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi.
Kaya tuzuyla yapılan turşu yararlı. E, sirke ve limonu önermiyorum.
Turşu için yıllardır tartışılan, hatta unutulmaz filmlerin repliklerinde yer alan sirke mi limon mu ikilemi için Profesör Doktor Canan Hacer her ikisinin de sağlık açısından zararlı olduğunu açıkladı. Onun yerine sadece kaya tuzuyla yapılması gerektiğini söyledi. Sirke ya da limon kullanılmadan turşu yapılabilir mi?
Bizim e, gelenek göreneklerde hep bu var. Ya sirkedir ya limon tuzudur.
Sirke olmazsa olmaz turşunun yani. Yani şart.
Damak tadına önem verenler sirke ve limondan vazgeçemiyor. Oysa sağlıklı ve lezzetli probiyotik turşu için yalnızca kaya tuzu yeterli.
Evde yaptığınız e, sirkeli ya da limonlu turşularda da aynı yararı elde edemezsiniz. Çünkü uzun sürede tuzla fermente olması gerekiyor. Asit katmamanız gerekiyor.
Sadece kaya tuzuyla yapacağınız turşu turşu olmaz, salamura olur ne yazık ki.
Sonbahar mevsiminin gelmesiyle birlikte kışlık gıda hazırlığı başladı. Hemen hemen herkesin severek tükettiği turşu da bu hazırlıklar arasında yerini aldı. Peki sirke ya da limon kullanılmadan turşu yapılabilir mi? Yapılırsa da nasıl yapılır?
Çay koyabilirsiniz içine, bir poşet çay katabilirsiniz. Meşe yaprağı koyabilirsiniz, asma yaprağı koyabilirsiniz.
Çay, limon ile sirke, sirke, şey, turşuya. <laughs> Saçma bir şey ya. <laughs> Çok saçma olur.
İkisi var yani. Çay nereden çıktı yani? Çay ancak biz içeriz yani. Türk kültüründe çay içmektir yani.
Turşu kurulacak meyve ve sebzelerin diri olması gerekli. İkinci püf noktası ise rafine tuz yerine doğal kaya tuzu kullanılmalı.
Seçtiğimiz meyvelerin, sebzelerin neden yapacaksak e, diri olması önemli. Sağlıklı bir turşu için bir kere kullandığımız tuz önemli. Biz e, kaya tuzunu tercih etmeliyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.